Hiç uzatmayacağım, biliyorum sabrınız tükendi. Hem bu iktidara sabrınız tükendi, hem ayakta beklemek belki sabrınızı tüketti. Ama biz bugün buradayız. İstanbul'da olduğu gibi, Ankara'da, İzmir'de, Artvin'de, Giresun'da, Diyarbakır'da, Edirne'de olduğu gibi sokaklardayız. Çünkü işgal altındayız dostlar. Memleketimiz işgal altında. Yaptığımız devrim bir karşı devrimle yıkılmaya çalışılıyor. Bunun için buradayız biz bugün. Bunun için buradayız. Toprağımıza, suyumuza, zeytinimize, kadın olarak bedenimize, el kadar çocuklarımıza el uzatanlara dur demek için biz bugün buradayız dostlar. Ve ben bir şey söyleyeceğim hepinize. Yedi senedir meclisteyim. Yedi senedir sizlerin teveccühüyle o mecliste milletvekilliği yapmaya çalışıyorum. Bir tek gün ya, bir tek gün olsun halk lehine, bu ülkede doğan çocuklar lehine, bu ülkede yaşayan kadınlar lehine, günde, haftada altı gün, günde on dört saat çalışmasına rağmen geçinemeyen işçiler lehine, otuz yıl bu ülkeye şerefiyle hizmet etmesine rağmen üç kuruş maaşı veren, ondan sonra da utanmadan affetsinler en azından maaşlarını veriyoruz diyen saray yanaşmalarına karşı buradayız. Ve dedim ya, yedi yıldır o meclisteyim. Hiçbirimizin lehine hiçbir şey görmedim. Ha kimse yanlış anlaş, kimse de yanlış anlamasın. Bir maden şirketinin patronunu milletvekili diye götürüp oraya vekil yapanlardan bir şey bekleyecek de değilim. Ama herkes şunu çok iyi bilsin. Hala şaşırabiliyorum. Biliyorum siz de hala şaşırabiliyorsunuz. Neye şaşırıyoruz mesela biliyor musunuz? Cumhuriyetimizin kurulduğu bin dokuz yüz yirmi üçten bu karanlığın ülkemizin başına musallat olduğu güne kadar bu ülkede verilen maden ruhsatı sayısı kaç biliyor musunuz? bin yüz seksen altı. Sadece geçtiğimiz on beş senede bu karanlığın yerli yabancı maden şirketlerine peşkeş çektiği ruhsat sayısı üç yüz seksen altı bin. Yuh be! Yazıklar olsun be! Yazıklar olsun be! İşgal diyorum ya, bu işgal işte. İşgal edilse emin olun, işgal edilse hiçbir işgal kuvvetinin aklına belki de gelmezdi yüz yıllık zeytinlere el uzatmak. Aha bunların geliyor. Kimin aklına geliyor? Aha bunların aklına geliyor. Yetiyor mu arkadaşlar? Yetiyor mu bu maden ruhsatları bunlara? Yetmedi. Yetmedi. Ne yaptılar bu maden ruhsatları yetmeyince o mecliste? yirmi kere maden kanunu değiştirdiler. Yetti mi? Yetmedi. Peşine tam iki yüz kere, bak iki yüz kere yandaşlarına ihale dağıtmak için ihale kanunu değiştirdiler. Yetti mi?
Yetti mi? Yetmedi. Ne yaptılar peşine? Apır sapır ÇED raporları aldılar, yargıyı ele geçirdiler. Canından olan insanlar oldu bu uğurda. Yetti mi, doydu mu gözleri? Yetti mi? Yetmedi. Baktılar buralarda Muğla'da üç beş tane vicdanlı, cübbesinin onurunu satmamış hakim savcı kalmış. Baktılar buralarda ihtiyati tedbir kararları falan veriliyormuş. Ne yaptılar? Mahkemelerin kararlarına rağmen polis eşliğinde, jandarma eşliğinde ağaçlarımıza kıymaya kalktılar. Soruyorum ya, yetti mi? Yetmedi, yetmiyor bunlara. Bunlara yetmiyor hiçbiri. En son ne yaptılar? Bir tane, üç tane maden şirketinin talimatnamesini, utanıyorum bunu söylerken. Ben bu milletin vekiliyim. Ben o Gazi Meclis'in vekiliyim. Gazi Meclis'in falan değil. Üç tane yandaş maden şirketinin talimatını yasa diye geçirdiler be. Yazıklar olsun hepinize. Yazıklar olsun hepinize. En son yaptıkları da bu oldu. Ve şimdi ne yapıyorlar? Şimdi ne yapıyorlar? Muğla'nın ve Türkiye'nin dört bir yanında. Ellerinde o metin var ya, o metinler. Jandarmaları, polisleri dikiyorlar. Sözde ne yapıyorlarmış? Yasayı uyguluyorlarmış. Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim. Bir rapor hazırlamış Temmuz'da. O raporda ne diyor biliyor musunuz? Bu yasa görünümlü şirket talim, talim, talimatnamesi geçerse sekiz yüz bin zeytin katledilecekmiş dostlar. sekiz yüz bin zeytin. Raporu okurken dedim ki, raporu okurken dedim ki bana bu rakam bir yerden tanıdık geliyor. Ben sanki bunu daha önce bir yerde okudum. Nerede okudum biliyor musunuz? O katil, o soykırımcı, o İsrail devletinin Filistin'i işgal ederken yok ettiği, taşıyorum adına çöktüğü zeytin sayısıdır sekiz yüz bin zeytin. Aha çünkü böyle bir kötülüğü bir ülkeye anca İsrail ve İsrail'in yanaşmaları yaparlar. İstifa, hakikaten istifa. Hükümet değil ama Tayyip istifa. Hükümet falan yok çünkü bu ülkede. Bir tek kişi var sarayda oturan. O istifa edecek. Ve dostlar, canımı yakan bir şey daha var. Onurumuza dokunan bir şey daha var. O da ne biliyor musunuz? Filistinlilerin o kadim, o güzelim ağaçları yerlerinden sökülürken başlarında bekleyenler İsrail askerleriydi. Şimdi soruyorum ya, bizim topraklarımızda biten zeytinlerimizin başına o ay yıldızlı formayı dikmeye hiç utanmıyor musunuz be siz? Hiç utanmıyor musunuz?
Bir ülkenin zeytinlerini bir ülkenin jandarması eşliğinde söktürmeye hiç mi utanmıyorsunuz? Ama utanmıyorlar. Utanmıyorlar. Utanmaları da mümkün değil. Çünkü utanan insan bir meşruiyet peşindedir. Bir meşruiyetin peşinde olur utanan insan. Bunlar artık utanmıyorlar. Çünkü farkındalar. Çünkü meşru bir yasa olmadığının farkındalar. Soruyorum hepinize, bu geçirdikleri katliam yasası meşru mudur arkadaşlar? Meşru mudur arkadaşlar? Peki bu apır sapır metinleri o meclise getirip utanmadan el kaldırıp el indiren o iktidar vekilleri meşru mudur arkadaşlar? Meşru mudur? Değiller. Meşru falan değiller. Tam da bu yüzden bu halktan, bu milletten kaybettiği meşruiyeti nerede arıyorlar biliyor musunuz? Amerikan başkanının dizinin dibinde arıyorlar. Yazıklar olsun hepinize. Yazıklar olsun hepinize. Ve şunu çok iyi bilin. Bu ülkede, bu ülkede gayrimeşru olan sizin çıkarttığınız saçma sapan hukuka aykırı yasalardır. Bir ülkede gayrimeşru olan meşruiyetini halktan değil başka devletlerin başkanlarından dilenmektir. İşte budur gayrimeşru olan. Budur. Zeytinini savunan insanlar değildir. Meşru olan nedir biliyor musunuz? Söyleyeyim ben size nedir meşru olan. Zulme karşı direnmek meşrudur arkadaşlar. Eğer bir ülkenin yönetimini bu şekilde devam ettiriyorlarsa ona karşı direnmek hem meşrudur hem bir yurttaşlık hakkıdır. Meşru olan nedir biliyor musunuz? Halkın oyuyla seçilen belediye başkanlarıdır. Ekrem İmamoğlu'dur, Zeydan Karalar'dır. Hatay halkının seçtiği milletvekili Can Atalay'dır. Bir ülkede meşru olanlar bunlardır. Bunlar meşrudur. Son olarak şunu söyleyeceğim. Hem burada toplanan herkese söyleyeceğim, hem bizi ekranları başından izleyen herkese söyleyeceğim. Ne sanıyorlar biliyor musunuz? Bitecek sanıyorlar. Bu ülkede bu direniş bitecek sanıyorlar. Yeterince çok kişiyi tutuklarsam kurtulurum sanıyorlar. Ama şunu bilmiyorlar. Ekrem'i alırsın, Özgür çıkar. Özgür'ü alırsın, Ayşe çıkar. Ayşe'yi alırsın, Sera çıkar. Sera'yı alırsın, Ali çıkar, Mehmet çıkar. Çıkarız, bitmeyiz. Biz bitmeyiz. Herkes çok iyi bilsin. Aa, burada gördüğünüz kalabalık, Yozgat'ta gördüğünüz kalabalık, İstanbul'da gördüğünüz kalabalık nedir biliyor musunuz? Kurtuluş Savaşı'nda bu emperyalistlerin cümlesine karşı yaktığımız çoban ateşleridir, çoban. Ve siz, Bizlere her dokunduğunuzda o çoban ateşleri Anadolu'nun dört bir yanında yanar, halkın egemenliğine göz diken herkesi de yakar kardeşler, yakar. Meşruiyetini bu ülkeden, bu halktan almayan hiç kimsenin bu ülkenin geleceğinde yeri olmaz. O yüzden bir kez daha iyi ki buradasınız, iyi ki korkmuyorsunuz, iyi ki yerinizde oturmuyorsunuz, iyi ki haykırıyoruz hep beraber. Kahrolsun Amerikan emperyalizmi ve onun yerli işbirlikçileri. Yaşasın tam bağımsız Türkiye. Sizi çok seviyorum. Korkmadan direnen herkese, tüm siyasetlere, tüm aktivistlere Türkiye İşçi Partisi adına saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.